Merhaba, biz Black Crown.
Merhaba, biz bugün sizlerle birlikte
Sizden gelen
yorumları
Okuyacağız. Merhaba arkadaşlar, ben Aurora, yani bu grubun kurucusu gibi bir şey söyleyebilirim. Ee, bugün sizlerle birlikte sizin sorduğunuz, daha doğrusu üyelerimiz hakkında fazlasıyla merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız. O zaman hazırsanız başlıyorum.
başlayalım.
İlk sorumuza geçiyorum. Ee, üyelerimiz kaç yaşında?
ama röportajda da söylemiştik ama olsun.
Evet, bunu röportajda da söylemiştik. Ben Kasım'ın ikisinde on ikime gireceğim. on iki yaşıma gireceğim yani. Ben Kasım'ın ikisinde on iki yaşıma gireceğim.
Arkadaşlar ben de girdim on yaşıma. Ben e, yani Temmuz'un on beşinde benim doğum günüm oldu. E, yani şu an on yaşındayım.
Ee, üyelerin en sevdiği hayvan hangi hayvan?
<laughs>
Sen? <laughs>
<laughs> Ee, benim en sevdiğim hayvan panda.
Panda.
Panda. Benim bir sürü hayvan severim ama ben birkaç tanesini söyleyeceğim yoksa bitmez. Ben kedi seviyorum arkadaşlar ve e, köpek, süs köpeklerine bayılıyorum.
Sesli konuş. Ben de süs köpeklerini çok severim gerçekten.
Bir de kuş ve şeyi seviyorum ben. Neydi?
Hamster.
Hamster değil, tavşan seviyorum ben.
Ha, anladım. O zaman diğer sorumuza geçiyoruz. Ee, üyeler hangi takımda?
Hmm, ilk sen başla.
Takım tutmuyorum aslında ama tutsam...
Bu soru e, çok fazla geliyor. Özellikle İlerle'nin klibini de çektiğimiz zaman böyle hayranlar falan geliyordu. Hangi takımlısınız falan diye soruyordu. Çok sorulmuş, hani cevap vermiyorduk ama şu an cevap vereceğiz.
Bir cevap vermiyorum.
Hangi takımlısın?
Zorundayız.
Aslında ben takım tutmuyorum ama tutsam muhtemelen...
Fenerbahçe. Beşiktaş. Galatasaray.
<laughs> Ee, gerçekten takım tutsam aslında ben yani bir düşüneyim sen söyleyeyim.
Ben arkadaşlar, ben arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Cimbom. Cimbom.
Arkadaşlar ben ise yani Fenerbahçeliyim.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Arkadaşlar ben aslında Beşiktaşlıydım.
Çek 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 çek.
Beşiktaşlıydım ama e, Galatasaray'a geçmeyi çok düşündüm ve bir gün geçtim.
Öyle bir şey var ya, onu anlamadım. Tamam, o zaman öbür sorumuza geçiyoruz. Ee, grup hakkında fazla detay vermemişsiniz. Şimdi detayları istiyoruz. Yani hangi üyenin hangi konumda olduğunu.
Yani konumda.
Mesela rapper mı, ana
Ha.
Ha.
Aslında biz hepsiyiz.
dancer mı?
Öyle düşünelim.
Biz arkadaşlar vokal ve rap, e, rapper'ız çünkü arkadaşlar biz bir de arkadaşlar biz biz çünkü e, biz zaten iki kişiden olduğumuz için direkt
Hem visual hem vokal hem rapper hem dance. Evet hocam.
<laughs>
hoca
Oo, kocam diyorum.
<laughs> E, bu yüzden biz zaten rap ve yani vokal olduğumuz, yani ayıramayız birimiz vokal birimiz.
Ve buradayız.
Çünkü hepsini hep o vok hep rap olursa bu sefer ben sadece vokal olurum yani. Bu yüzden.
Evet.
Tamam, o zaman şunu özetlemek istiyoruz ki size. Üyelerin belli bir konumu yok. Hepsi her konumda olabilir ama sadece şunu söylüyoruz. Ana rapper Luna, ana dancer Jeona. Vision, yani Luna daha biraz daha önde. Jeona.
<laughs> Canım.
E, hangi marka olduğunu söylemek istemiyorum ama bir markadan teklif geldi. Onu halen de düşünüyoruz.
Evet. Diğer soru.
E, diğer sorumuza geçmek istiyorum. Üyelerin en sevdiği renk.
<laughs>
Benim en sevdiğim renk eee, şüpheli. Bej olabilir.
Ya ben beş.
Bej. Bej neydi lan?
<laughs> Beş diğer neydi?
Krem tonları gibi. Şuradaki var ya. O tarz.
Bej olabilir.
Koyu yeşil.
Koyu yeşil mi, açık yeşil mi? Asker yeşili ya da kil yeşili.
Aslında asker eee kil yeşili. Evet, kil yeşili.
Arkadaşlar benim en sevdiğim renk siyah tabii ki. Black Crown. <laughs> Alakası yok ama ben niyeyse seviyorum.
Siyah bej. Benim siyah bej, bir de eee kil yeşili. Evet.
Arkadaşlar ben bir de laciverti çok seviyorum, koyu tonları. Koyu yeşil ve ben yeşilin tonlarına bayılıyorum ama çok cırtlak sevmiyorum tonlarını.
Aynen.
Ama şey de seviyorum ben. Mavinin böyle açık. Mavi rengi ben çok da seviyorum.
Evet.
Pembeyi o kadar çok bulmuyorum yani sevmeyi. Mor da severim. Morun koyu tonu.
Mor da iyi yani. Evet.
Lila da güzel ama.
Diğer soruya geçelim.
Tamam, tamam.
Ee, diğer sorumuz üyelerin en sevdiği içecek.
İçecek başla.
En sevdiğim içecek. Aslında ben bunu hiç düşünmedim ama bubble tea.
Bence de bubble tea bu.
Bence de bubble tea.
Sürekli, çünkü sürekli sürekli aynı şeyleri yapıyorum. Aynı şeyleri içiyorum.
Ben de bubble tea diyorum. Arkadaşlar bir de kola seviyorum. Ben kola seviyorum.
Bunlar
Kola seviyorum. Diğer soruya geç.
Üyelerin en sevdiği yemek.
Yemek başla. En, en çok acıkan hepsi.
Hepsi. Hepsi.
Ben ayırt ederim.
<laughs> Hakkımı tüm her şeyden kullanmak istiyorum. En sevdiğim yemek şunlar. Ya sarma.
<laughs>
Zeytinyağlı sarma.
Ben de bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum.
Sarma çiğ köfte.